Kaydediyor şu an.
Evet sevgili dostlar de.
Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba sevgili dostlar. Erdem abin gibi başla.
Baba sen de.
Konuş gel.
Yayınımıza hoş geldiniz.
Oğlum bu şu an çekim yapmıyor.
Çekiyor çekiyor, kaydediyor şu an.
Konuş. Merhaba sevgili dostlar de bakayım.
Merhaba sevgili dostlar.
Evet.
Bugünkü yolculuğumuz.
Yapamam.
Konuş lan konuş. Benim dediğimi söyle.
Gel.
Merhaba sevgili dostlar.
Hemen mikrofonu ver.
Merhaba sevgili dostlar.
Bugünkü yolculuğumuz Kullakkaya Yaylası.
Bugün yolculuğumuz.
Yine gitti. Devam.
Gel lan, nereye gidiyorsun? Gel buraya, gel ha buraya. Göremiyorum seni.
İyi baba, görüşürüz.
İyi abi, görüşürüz. Hadi hayırlı akşamlar. Gel gel, kapanış yap. Aha görüyor seni kamera.